Galatasaray'a transfer müjdesi. on bir Haziran'da seçim yapacak olan Galatasaray bu sezonki yanlış kadro planlamasını düzeltmek için oldukça fırsat yakalayacak gibi gözüküyor. Zira sözleşmeleri sona eren ve sarı kırmızılılarla sıcak temas halinde bulunan Elneny ve Axel Witsel gibi yıldızların yanına yıldız futbolcu Yarmolenko da ekleniyor. West Ham United'la kontrat yenilememe kararı alan Ukraynalı yıldızın transferi için en büyük favorilerden biri de Galatasaray. Özellikle geçtiğimiz yaz adı Galatasaray'la anılan Andriy Yarmolenko sezonun tamamlanmasıyla birlikte kulübü West Ham United'dan ayrılacak. Sky Sports, Ukraynalı oyuncunun Haziran ayında bitecek sözleşmesiyle West Ham'a veda edeceğini açıkladı. Yarmolenko, iki bin on sekizde yirmi milyon euro bonservis bedeli karşılığında Dortmund'dan West Ham United kadrosuna katılmıştı. Rusya'nın Ukrayna saldırısı sonrası West Ham'dan kişisel nedenlerle izin alan Yarmolenko, on üç Mart'ta Aston Villa'yı iki bir mağlup ettikleri maçta attığı golle duygusal bir dönüş yapmıştı. Bu sezon West Ham United forması altına toplam otuz bir maçta bin otuz üç dakika süre alan Ukraynalı yıldız takımına üç gol üç asistlik katkı sağladı. Galatasaray çıldırdı. Alexander Sörloth bombası. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray sürpriz bir hamle yaparak Trabzonspor'un eski golcüsü Alexander Sörloth'a yöneldi. Gelecek sezon iddialı bir kadro kurarak şampiyon olmak isteyen Sarı Kırmızılılar da on bir Haziran'da yapılacak seçimlerde başkanlığa aday olan Metin Öztürk'ün Levent Nazifoğlu'yla yaşanan olaylı tartışmanın ardından taraftara kendisini kanıtlamak için Sörloth'a yöneldiği iddia edildi. Real Sociedad'da kiralık olarak forma giyen Alexander Sörloth, La Liga'da gösterdiği performansla yeniden göze girdi. Norveçli golcünün bonservisini almak isteyen İspanyol ekibine transferde rakip olan Türk devi Galatasaray, santrafor arayışlarını hızlandırdı ve yaz transfer sezonu için ilk hedefi Alexander Sörloth olarak belirledi. Bafetimbi Gomis'i ilk on birde düşünmeyen, Mustafa Muhammed'e gelen sekiz on milyon euroluk teklifleri de ciddi ciddi değerlendirmeye alan Sarı Kırmızılılar, hem ligi bilen hem de kaliteli bir santrafor olan Sörloth'u bu yaz kadrosuna katmaya çalışacak. Bu transferin önündeki en büyük engelse yıldız golcünün astronomik maliyeti. Leipzig, Sörloth için en az on milyon euro bonservis bedeli talep ediyor. Galatasaray'ın oyuncu tarafıyla anlaşma sağlaması durumunda Leipzig'le de pazarlığa başlayacağı kaydedildi. Transferin gözdesi konumunda bulunan Sörloth'a Galatasaray ve Real Sociedad'ın haricinde Beşiktaş, Fenerbahçe ve Bundesliga ekiplerinin de ilgisi devam ediyor.
Galatasaray'da Ünal Aysal bombası. Normal şartlar altında Galatasaray'ın otuz Nisan'da seçime gitmesi gerekiyordu ancak Cimbom camia içindeki Galatasaray bizim olsun, küçük olsun zihniyetli köhne kafa yapısı tarafından sırtından bıçaklandı. Seçim yine olacak elbette fakat bu bir buçuk aylık gecikme sarı kırmızılılara çok pahalıya mal olabilir. Mahkemenin aldığı tedbir kararı nedeniyle ilk açıklanan seçim süreci iptal olan sarı kırmızılılarda durumu dikkatle takip eden Ünal Aysal on bir Haziran tarihli yeni bir seçim takvimi oluşmasının üzerine elini taşın altına koymaya karar verdi. Sedat Doğan, Mete İkiz, Ebru Köksal ve Ural Aküzüm başta olmak üzere birçok genel kurul üyesiyle yemekte buluşan Aysal, Galatasaray'ı tıpkı iki bin on bir yılında göreve geldiği gibi güçlü isimlerin ağırlıkta olduğu bir ekiple yönetmek istiyor. Bu doğrultuda Galatasaray'da adaylık açıklaması ile ilgili bekleyiş de başlamış oldu. Son yıllarda sık sık bu tarz kaos ortamlarına girerek yıpranan sarı kırmızılılarda yapılacak tüzük değişikliğiyle birlikte idari ibra garabetinin de kaldırılacağı öğrenildi. Kulüpte verilen kararların dış mekanizmalar tarafından bu kadar müdahaleye açık olması Galatasaraylıları son derece rahatsız etmeye başladı zira. Galatasaray'da bomba gelişme. Galatasaray'da belirsizlikler çığ gibi büyürken yeni sezonla ilgili adım atmayı zorlaştıran faktörlerin başında Torrent sorunu geliyor. Fatih Terim'i gönderdikten sonra İspanyol Hoca ile anlaşan Sarı Kırmızılılar umduğunu bulmak şöyle dursun, bir süre düşme endişesi dahi yaşadı. Tabii ki Fatih Terim gibi camiada kapladığı kütlesi çok yoğun olan ve Cimbom'a sayısız başarılarla kupalar kazandıran biri kulüpten ayrıldığında Torrent gibi birinci adamlık konusunda tecrübesiz birinin Galatasaray'a getirilmesi hataların en büyüğüydü zaten. Üstelik Terim takımdan ne zaman gönderilse tazminat sıkıntısı da çekmeyecekti Galatasaray. Bu yüzden acele edildiğini düşünüyorum. Terim'in yerine Torrent'i getireceğinize keşke hocayla sezonu bitirseydiniz. Kimse Torrent'in Flamengo deneyiminden ya da Amerika macerasından bahsetmesin çünkü bunların hiçbirinde başarılı olamadı. Torrent zırt pırt bu kadroyu ben kurmadım diyor ama sezon ortasında gelen bir hocadan iki şey beklenir. Birincisi acilen kötü gidişatı sonlandırması, ikincisi ise sonraki sezon için camiaya umut vermesi. İspanyol antrenör bunların ikisini de veremeyip bir de bu takımı ben kurmadım diyor. Tamam da hacı, bu takımı sen kurmadığını bilmiyor muydun? Neden daha önce bu bahaneyi kullanmadın da şimdi kullanmaya başladın? Neden o zaman takımın başına geçmeyi kabul ediyorsun? Ve neden kendi kurmadığı takımla yedide yedi yaparak playoff'lara bile kalamaz denilen Galatasaray basketbol takımını lig üçüncüsü yapan meslektaşını örnek almıyorsun?
Sözünüzü camiada herkesin Torrent sabrı çoktan tükendi. İspanyol çalıştırıcı ya gidecek ya da gidecek. Fakat bunun maliyeti mali sorunlar yaşayan Galatasaray'a çok pahalıya patlayacak. Zira Torrent tazminatını bırakmama konusunda ısrarcı. Fatih Terim'i gönderiyorsanız yerine Torrent gelmez. Tıpkı holding C E O'sunun yerine bir çaycının göreve getirilemeyeceği gibi. Galatasaray deneme tahtası değil. Galatasaray'dan Anderson Talisca bombası. on bir Haziran'da seçime gidecek olan Galatasaray'da on numara transferi için çıkan haberler iyice alevlenmeye başladı. Beşiktaş'tan ayrıldığı dönemde Avrupa kulüplerinin gözdesi haline gelse de Çin'e transfer olarak futbol otoritelerini şok eden Talisca şimdilerde Suudi Arabistan'la top koşturuyor. Ancak El Nasır'da yaşadığı sorunlar nedeniyle ayrılmak isteyen yirmi sekiz yaşındaki sambacı Yıldız, Galatasaray'la yaptığı ilk görüşmelerden olumlu ayrıldı. Brezilya basınına göre Talisca aradığı futbol ateşini sarı kırmızılılarda yeniden yakalamak istiyor. Beşiktaş'ın da devrede olduğu on numara için siyah beyazlıların bütçesinin yetersiz olduğu ve Ahmet Nur Çebi'nin takımın dengelerini düşünerek böyle bir transfere yanaşmasının mümkün olmadığı öğrenildi. Galatasaray ise sezon sonunda sözleşmeleri bitecek olan Sofyan Feghouli ve Ryan Babel'den boşa çıkacak. yedi buçuk sekiz milyon euroluk maaş bütçesinin üç milyon eurosunu Talisca için rahatlıkla kullanabilir. Brezilyalılar Talisca'nın Galatasaray'la görüşme yapmak için gizlice İstanbul'a geldiğini ve Sarı Kırmızılıların Yıldız isimli prensip anlaşması yaptığını yazdı. Burak Elmas yönetiminin Talisca'nın anlaşma detaylarını başkan adaylarına iletmesi ve yeni başkanın transferi onay vermesi halinde Talisca'nın parçalı formayı giymesi bekleniyor.